Arkadaşlar bugün Feastables'ın satıldığı yeri bulmak için resmen bütün İstanbul'u gezdim yani. Şurada e, şurada şey var. Bir dakika. Şurada <laughs> Barcelona'lı Prime var. Değişik değişik şeyler var ama ben bugün şu Fanta'dan alacağım. Bir de şu sudan alacağım, bir dakika. Şöyle göstereyim. Şöyle. Su şöyle bir şey. Dünyanın en pahalı suyu diye geçiyor bu Fiji su. Bir de bu imkansız gibi gözükebilir ama burada da mister Beast'in Feastables çikolatası var. Şöyle arkasında da Q R kod var. Şöyle göstereyim bir. Şöyle. Ve, ve eskisi de var. Yani ilk çikolatası da var. Onu da hemen bir göstereyim. Ve evet, ilk çikolatası da bu kadar. Yani şok oldum ilk gördüm. Yani bunda da Q R kod var. Şöyle altında bir de canavar var. Ama <laughs> yani şok oldum ilk gördüğümde. mister Beast nedense bu kadar küçük çikolata yaptığını. Yani iyi ki sonrasında bir tane daha çikolata yapmış. Yoksa Feastables batardı yani. Neyse. Bir sonraki videoda bunları denemem için zaten deneyeceğim. Hatta alacağım. Eve gidince hemen deneyeceğim bunları. Abone olmayı unutmayın. Ve şu anda biz de Alman şarküterindeyiz. İsterseniz siz de İstanbul'daki Alman şarküterinden e, buradaki ürünleri alıp deneyebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.